Yalan söylüyorsun. Yalan söyleyenin. Yok, küfür etmene gerek yok. Bayanlar var. Yalan söylüyorsun.
Belediyenin verdiği yardım çekleriyle, yüz liralık et çekiyle, et kartıyla geçiniyoruz ya. Ne anlatıyorsunuz?
Ben Almanya'yı terk ettiğim için de çok pişman oldum. Çocuklarımı ben buraya, burada okuttuğum için de pişman oldum.
Niye kaçıyor bu çocuklar? Burada bıçak mı dürtüyorlar? Benim iki çocuğum var. İkisi de Gazi Üniversitesi beden eğitiminden mezun. Hiç bulamadım ya. Ne anlatıyorsunuz siz ya? Ne anlatıyorsunuz ya? yirmi dört saat nöbete sokuyorlar. yirmi dört saat ameliyata sokuyorlar. Bütün korona hastalarını veriyorlar. Çöpçünün, bekçinin aldığı maaşı alamıyor. Ne anlatıyor bu millet be? Ne anlatıyorsunuz be?
Türkiye büyüyen ülkelerin arasında en zirvede dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, en zirvedeyiz. Zamlarla en zirvedeyiz tabii ki her zamanki gibi. Elektrik zamlı, su zamlı. Ben esnafım. iki milyar dükkanıma elektrik parası girerken bu ay altı milyar ödedim. Doğalgaz ödeyemedim. üç tane elemanımı çıkarttım işte. E, durum kötü.
Batan esnaf, durumu kötü olan esnaf yok dedi Cumhurbaşkanı.
Evet. Evet, yani gelsin görsün bizi istiyorsa, bizim dükkanımız Çankaya'da. Ankara'nın göbeğindeyiz, en zengin semtindeyiz.
Evet.
İki tane dükkanımız vardı, bire düşürdük dükkanı. Şimdi üç tane de personelimizi çıkarttık. on üç kişi çalışan dükkanda.
Büyüyen bir ekonomimiz, büyüyen bir şeyimiz yok mu yani?
Maalesef. Ben göremiyorum. Varsa vatandaş görebiliyorsa buyursun gelsin baksın.
Peki korona döneminde destek alabildiniz mi?
Yani tabii illaki ben işletmenin e, müdürlüğünü yapıyorum daha doğrusu. E, o patronun belki almış olabilir ama bizim herhangi bir işçi olarak bir destek almadık.
Çalışanları yok diyorsun.
Evet, evet yoktu.
Peki çare nedir efendim?
Çare daha farklı e, hükümetlerle, daha farklı insanlarla denemek çare.
Bir kan değişikliği olmalı mı?
Evet, evet olmalı muhakkak.
Çok teşekkürler.
Şart. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Gençler size soralım.
Merhaba abi.
Cumhurbaşkanı dedi ki büyüyen bir ülkeyiz. Dünyada en hızlı büyüyen ülkelerin başında geliyoruz dedi. Ne diyorsunuz?
Ee, bence ben bizim ülkemizin hiç de büyüdüğünü düşünmüyorum. Tam tersi büyümekte olan ülkeleri izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hiçbir şey bulamıyorlarsa onları taklit etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu bile bir şeydir bence.
Ekonomik, işte sanayi, teknoloji, eğitim olarak büyüyen bir ülke değil mi?
Bence değiliz. Ee, ben Belçika'dan geliyorum. yedi ay orada yaşadım.
Evet.
Ee, yani orayla burayı kıyasladığım zaman çok fazla fark olduğunu görüyorum birçok konuda. Ekonomik, e, eğitim olsun, insan ilişkileri olsun, sosyal hayat olsun çok büyük farklılıklar gö- olduğunu görüyorum.
Evet. Belçika'da işte raflar boşmuş. İşte benzin kuyrukları varmış. Açlık zirve yapmış.
Yok abi, öyle bir şey yok.
Değil mi?
Yani bir euroya bile bence bir poşet bir şey doldurabiliyorsunuz yani ya da iki euroya.
Hani bir iki liraya birim o yaparsa.
Tabii ki de. Tabii ki de. Yani mesela bir euroya bir donut bir de içecek alabiliyorsunuz yani. Karnınızı doyurabiliyorsunuz çok rahat.
Burada bir liraya.
Burada bir liraya hiçbir şey alamazsınız. Eskiden simit oluyordu bir tane. E şimdi, şimdi onu da alamıyoruz yani, doğru.
O da üç buçuk lira. Sizce kardeşim büyüyen bir ülke miyiz?
E, büyüyoruz ama yani e, bizim coğrafyamıza göre yeterli değil bu büyüme. Ben böyle düşünüyorum yani.
Nasıl bir büyüme olması lazım Türkiye'nin?
Yani o e, AK Parti'nin ilk o ilk dönemindeki büyümeye tekrar ihtiyacımız var yani. Şu anda çok büyük bir yavaşlama var büyümemizde. Tabii e, dünyadaki kriz e, de bunda etkili ama yani e, düşüncem bu yönde.
Sizce büyüyen bir ülke miyiz efendim?
Ya arkadaş büyüyen bir ülke.
Sayın Cumhurbaşkanı e, büyüyen bir ülkeyiz. Dünya sıralamasında şu anda birinciyiz dedi. Sizce büyüyor mu Türkiye?
Büyüyen bir ülkeyiz arkadaşın dediği gibi de zaten. Ee, şöyle bakmalıyız olaya. Mesela e, nasıl diyeyim? bin dokuz yüz seksen sekize bakın. Almanya'nın bin dokuz yüz seksen sekizine bakın. Orada da zaten gene büyük, Almanya bizden büyüktü. Ama bizim alım gücümüz gene düşüktü. Ama şu anda da alım gücümüz düşük ama o zaman insanlar ürün bulamıyordu. Örnek geçmişe baktığımızda. Ama şu anda
Para vardı, ürün yoktu. Şimdi ürün var, para mı yok?
evet. Tam olarak bu durumdayız. O yüzden.
Sence abi? Büyüyen bir ülke miyiz?
Vallahi ben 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 yurt dışından geliyorum.
Evet.
Abi bence çok güzel ya.
Türkiye iyi mi?
Vallahi iyi yani. He?
İşte senin paran burada on katı.
Şimdi ama şöyle bir şey var. Bak Hollanda'da da öyle. Bir saniye bak.
Sen hangi ülkeden geldin abi?
Hollanda'da da Hollanda'da var ya asgari ücret her zaman aynı yani.
Enflasyon aynı çünkü.
Hani level seviyesi her zaman düşük oluyor yani.
Pardon lafınıza, lafınıza giriyorum da yurt, yurt dışından mı geldin?
He. He. Evet.
Peki sana şunu söyleyeyim. Yurt dışında çalışmaktansa kendi vatanında çalışıp e, sağlıklı şekilde burada bizim gibi yaşamak istemez misin?
He. Evet.
Düzeni kurdun değil mi?
Abi ben burada ama yatırım yaptım. Var benim burada işim de var.
O zaman ne yaşıyorsun Avrupa'da?
Annem hasta oradayım.
Anne, bir de hastaneler burada çok iyi diyorlar ya.
He. He.
Bak bak. Şimdi hastaneler burada çok iyi diyor.
He. Kardeşim bir yanlış ben neyi anlamıyorum biliyor musun?
Evet.
He. Abi yani ben saygı da duyuyorum he kardeşim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi adam diyor ki adam üniversite mezunu iş bulamıyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi her yıl diyelim ki bir milyon tıptan yani insanlar diploma alıyor, doktor oluyor. Şimdi devlet her yıl bir milyon doktora iş mi vermek zorunda ya? Benim kızım benim kızım iş için Hollanda'da iki sene bekledi.
Devlet her yıl e, pardon pardon. Birader, birader,
Evet.
Bitirdi okulunu. O da bekliyor ya.
birader bakar mısın?
Buyur.
Devlet her ile üniversite, lise gibi üniversite açıp da oraları da öğrencilerle doldurup da oradaki öğretim görevlilerinin düzeyi de lise öğretmenlerinin düzeyinde olursa, ondan sonra bu öğrencilere ben üniversiteyi bitirenlere iş bulma, e, bulmak zorunda değilim derse,
Aha.
Abi iyi de iyi de şimdi bir saniye.
Yok yok, bu alkışlar bir şey yok.
Şimdi her sene diyelim ki on milyon insan mezun oluyor.
Bak olay ne biliyor musun? Köy endüstrileri kapatıldıktan sonra bu ülkede eğitim sorunu bitmiştir.
Heh. Evet.
Hayır, köy endüstrisinden bahsettim. Şimdi her ile mantar gibi üniversite açarsan ve öğrencileri oradan mezun edip de eğitim düzeyi düşük olursa çocukların, o çocuklar üniversite şeylerde mezun olduktan sonra iş bulamazlar. Anlatabiliyor muyum?
Peki sonuç yani ne yapalım abi yani?
Sonuç ne yapacak biliyor musun?
Ne yapalım? Ha ha.
Sonuç ne yapacak biliyor musun? Sen burada konuşman için Avrupa'da kalmayacaksın.
Ha.
Geleceksin bu vatandaşlar gibi yaşayacaksın.
Ama senin şansın olsun, sen benden önce Avrupa'ya giden ama koşarak.
E gider abi.
<laughs> O da öyle ya.
Niye gitmeyeyim ya?
Ama o da öyle.
Gider abi.
O da öyle. Burası bizim memleket değil ki, hepimizin burası ya.
<laughs> Sana, sana şunu söyleyeyim.
Bura hepimizin ya.
Bak pe, pe,
Hayret ya.
peki sen, biz niyetim seninle tartışmak değil de sizin, sizin gibi sizin gibi düşünen insanlara şunu söylüyorum.
Vallahi öyle ama. Yok benim de değil, benim de değil.
Neden hep böyle Orta Doğu ülkeleri Avrupa'ya akın akın gidiyorlar? Neden Yunanistan ya da Almanya ya Hollanda, Belçika vatandaşı e,
Abi ne çok saydım valla, ben onları bile bilmiyorum.
Türkiye'ye gelmiyor?
He.
Ya da e, Suudi Arabistan'a gelmiyor ya da
Kardeşim iyi de yani abi şimdi seçimler de geliyor. Hani ne yapalım ya şimdi var mı?
Kime vereceksin abi oyunu?
He? Ben e, Tayyip Erdoğan'a veriyorum. Vallahi yani ben veriyorum arkadaş. Yemin ederim. Reisi seviyorum ben ya.
İleri verecek tabii ya.
Ben ben he, ben veriyorum. Ben ver. Sen nasıl?
Hollanda'dasın abi, nasıl veriyorsun oyunu?
Ben seviyorum.
Oyunu nasıl veriyorsun?
Ben seviyorum kardeşim yani.
neden seviyorsun birader?
He?
Birader
Ama ama var ya.
Abi sana ne katkısı dokundu?
Bak. Bak.
Bana onu açıklasana.
Nasıl?
Sana ne katkısı dokundu?
Sana ne katkısı do- abi?
Neyi?
Çay, çay mı lazım?
Sen az önce Hollanda'dan geldim dedin.
Ben sana çay alırım, sıkıntı yok abi.
He, çay lazım, verir mi?
o katkısı çok ama bir dakika bir dakika. Katkısı çok. Neden katkısı çok biliyor musun? Bakın şimdi Avrupa'da yaşayıp da Türkiye'ye gelen insanlara katkısı çok büyük. Neden biliyor musunuz? Orada kazandık bir dakika. Orada kazandıklarını Türkiye'ye getirdiği vakit e, bir avro on beş lira.
Bir dakika, ben konuşmak istiyorum bir dakika.
Tabii tabii tek tek.
Ben altı ay oldu geldim. Ben Münih'teydim.
Eyvallah abi.
Ben yıllardır burada yaşıyorum ve Münih'te iş amaçlı gidip geliyorum.
Hoş geldin. Evet.
Münih'te insanlar, çalışmayan insanlar arbeitslos. Çalışmayan insanlar.
Evet.
Arbeitslos'tan güzel maaşını alıyor. İşsizlik yardımı alıyor. Her türlü yardımı alıyor. Adam gibi yaşıyor. Marketine gidiyor. Bu insanların hepsi duysun. İnsan gibi yaşanıyor. Marketine gidiyor. bin altı yüz iki bin arasındaki emekli olan, ben emekliyim hala çalışıyorum. bin altı yüz iki bin euro maaş alan insanlar orada yetmiş euro para veriyor. Balı, tereyağı, sütü, muzu, tüm içecekleri, tüm çikolataları ayrıntısıyla Einkaufswagen bütün sepetini yetmiş euroya dolduruyor.
Aç diyorlar oradakilere.
Bir, müsaade et, müsaade et. bin altı yüz ila iki bin lira maaş alan bir emekli yetmiş euro parayla alışverişini yapıyor. Rahat bir şekilde huzur içerisinde insanlar yaşıyor. Ama burada, oradaki yaşayan insanlar, orada bir pizzada, pizzacıda çalışan bir genç durdurdum, sordum. Siz dedim ne iş yapıyorsunuz, buranın patronu musunuz dedim. X altıya biniyor. Dedi ki ben burada işçiyim.
Ve buraya getir X altı bir buçuk trilyon lira para.
Bir buçuk milyon eski.
Bir buçuk milyon lira para. Ha, çalışan bir işçi yirmi beş otuz yaşında. Benim iki tane çocuğum iş bulamadı. İkisi de akademisyen, ikisi de en yüksek okulları okuttum.
Türkiye'de mi?
Evet, Türkiye'de. Ben Almanya'yı işçi oldum. Almanya'yı bıraktım. Gitmedim. Niye gitmedim biliyor musun? Ben Türkiye'de çocuklarım akademisyen olsun. Türkiye iki bin sekize kadar, iki bin ona kadar çok güzel yabancı sermayeyi getirmişti. Ülkemize yabancı sermaye gelmişti. Fabrikalar donanımlı, insanların önü açık, ufku açık, gençliğin ufku açık ama şu on on iki yıldır ben o ufku göremiyorum. Ben Almanya'yı terk ettiğim için de çok pişman oldum. Çocuklarımı, müsaade et, müsaade et, ben bir şey konuşuyorum. Müsaade et. Çocuklarımı ben buraya, burada okuttuğum için de pişman oldum. Keşkelerim burada okutmasaydım. Söyleyeceklerim bu.
Ben de sana şunu söyleyeyim. O Almanya dediğin adam kaç yıldır Avrupa, Afrika'yı sömürdü biliyor musun?
Sen söyle.
Söyle abi.
O sömürgelik üzerine yaptı her şeyi.
Şu, buyur abi.
Almanya'yı, Avrupa'yı övüyor. Avrupa, Amerika kaç yıldır Afrika'yı ve bütün dünyayı sömürmedi mi? Emperyalizm yapmadı mı?
Ya onu demiyor.
O zenginliğin üzerine, tamam ekonomi işte onu diyorum.
Ekonomik olarak diyor.
O zenginliğin üzerinde oturuyorlar. Biz ama hiçbir zaman, hiçbir zaman emperyalizme hizmet etmedik.
Senin devletin de bizi sömürdü abi. Senin devletin gençliği sömürdü.
Tamam delikanlı sen öyle
Nerede sömürdü seni devlet? Seni gençlik nerede sömürdü? Bir söyle bakayım.
Nasıl sömürdü abi? Ben gelmişim on yedi yaşıma.
Anlat.
Ben yoruldum artık ya.
Tamam. Neyden yoruldun? Neyden yoruldun? Bir söyle bana.
Yok abi, on yedi yaşındayım ya.
Bir söyle bana.
Abi bak okumaya çalışıyorum.
Neyden yoruldun?
Ben şu an Cumhuriyet Fen Lisesi'nde okuyorum.
Tamam oku. Tamam.
Ankara'nın en iyi dördüncü lisesi. Ben üniversiteye hazırlanıyorum.
Tamam. Tamam.
Ben üniversiteyi kazandım.
Tamam.
Atıyorum iyi bir üniversiteyi kazandım. Ne yapacağım abi ben?
Tamam. Şimdi ben sana anlatayım mı?
Heh.
otuz yedi yaşındayım, bu şehirde yaşıyorum. iki bin bir yılında liseyi bitirdim. Liseye giderken ben kendi tebeşirinden tut. Her şeyi biz kendimiz ödüyorduk. Karne, fotokopi, kitap.
Peki abi o zamanla şimdiki zaman bir
Bak abi
Bir dakika dur,
mi?
Yok yok birader, bu
dinleyeceksin, bir dinle.
defter.
yanlış söylüyor, yalan söylüyor.
Bir, şimdi ben mi yalan söylüyorum?
Tabii.
Defter.
Ben ben altmış dört
Nerede oturuyorsun?
Abi.
bir dakika bir dakika yalan söylüyorsun.
Nerede yalan söylüyorum dayı?
Ee, ben devlet okulunda okudum.
Ha, nerede okudun?
Ee, Ankara Ticaret Lisesi'nde okudum.
Tamam.
Tamam mı? Ee, hiçbir zamanda senin bahsettiğin gibi şey değildi. Tepeşirimizi de
Yok mu burada benimle yaşıt bir delikanlıya tebeşir alan?
yalan söylüyorsun.
Yalan söyleyenin.
Yok, küfür etmene gerek yok. Bayanlar var.
Hadi.
Yalan söylüyorsun.
Hadi yalan söyleyenin.
Yalan söylüyorsun.
Hadi.
Abi.
Tartışmaya gerek yok. Yalan söylüyorsun.
Yalan söyleyen, yalan söyleyen.
Tebeşiri, tebeşirini kaç liraya alıyordun abi?
Yalan söylüyorsun.
yirmi dokuz Ekim İlköğretim Okulu'nda tebeşir aldım, dinle.
Yalan söylüyorsun.
Kaç liraya aldın abi tebeşiri?
Mehmet bak ya, yalan söylüyor.
Ben seksen, e, seksen ikide Ankara Ticaret Lisesi'ne gidiyorum. Biz tepeşiri almıyorduk. Okulun tepeşiri vardı, veriyordu. Ben sana bir söyleyeyim mi?
Almıyorduk abi, ne tebeşiri ya?
Ee, Arif Bey de tarif ediyorum.
Dayı yetmiş yaşındasın, sen yalan söylüyorsun.
Sen...
Yok mu şurada seksen doğumlu olup okuyan?
Velev ki öyle, velev ki öyle. Sadece tebeşir tahta kalemi karışıyorlardı, şimdi minnet mi duyalım devlete?
Böyle bir şey öyle. Niye ya?
Benim
Minnet duyacaksın devlete kardeşim. Devlete parayla. Bir dakika dinle.
Bir dakika. Vatan, halk olmasa devlet olmaz.
Bir dakika dinle. Bir dinle lan. Beni bir dinle.
Birader bir dakika bir dakika.
Beni bir dinleyin ya.
Yanlış konuşuyorsun.
Bir Ben yanlış konuşmuyorum, beni bir dinle. Bu devlet hiçbir zaman ne bugün Erdoğan ne Kılıçdaroğlu kim olursa olsun senin bakışın, devlete olan saygın, şahıslara göre hakaret ediyorsan sen zaten devletini sevmiyorsun.
Burada artık hakaret eden olmadı ki.
Bir şey söyleyeceğim.
Hakaret makaret etmiyoruz abi.
Bir şey söyleyeceğim. Ne dedin de aynı bir şey dedin.
Minnet et, hükümete minnet et, etmiyorum dedim ben. Niye minnet edeyim?
Para konusunda, para konusunda kardeşim.
Evet.
Para konusunda. E parayla devlet sevilir mi ya?
Parayla değil abi. Vergimi düzgün kullanmıyorsa, benim verdiğim babamın verdiği vergi düzgün kullanmıyorsa, benim, benim için harcamıyorsa tabii ki.
Doğru, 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 doğru.
Ya şaka gibisiniz Allah aşkına. Vallahi şaka gibisiniz.
Dayı sen yalan söylüyorsun.
Ben de altmış beş yaşındayım kardeşim.
Vallahi yalan söylüyorsun. Tebeşiri de ben aldım.
Bıçak kemiğin içine girmiş.
Yazılı kağıdımı da verdim.
Neden konuşuyoruz biz ya?
He.
Bıçak kemiğin içine girmiş.
Aa burada, burada Antep'te değil, Ankara'da yirmi dokuz Ekim'de beş kilometre ileride.
Ne anlatıyorsunuz ya? Bak belediyenin verdiği yardım çekleriyle, yardım kartlarıyla geçiniyoruz yüz liralık.
Yalan söyleyenin. Abi bak sen şu an cebinden
yüz liralık etlerle geçiniyoruz. Ne anlatıyorsunuz siz ya?
Sana da etmiyorum. Ben kendime söylüyorum.
Cebinden vergi çıkıyor değil mi abi?
Dur.
Kendime söylüyorum ben. Ben
Sa bir
Dur dur dur
kendime söylüyorum.
saniye, bir saniye, bir saniye.
bir saniye. Bir saniye.
Sakin sakin herkes tek tek.
Şurada gördüğün insan altmış beş yaşındaki insanların dörtte üçü, dörtte dört demeyeyim.
Herkes söylesin.
Belediyenin verdiği yardım çekleriyle yüz liralık et çekiyle, et kartıyla geçiniyoruz ya. Ne anlatıyorsunuz? Bıçak kemiğin içine girmiş. Daha hala anlatıyorsunuz ya. Ne anlatıyorsunuz? altmış beş yaşındayım.
Doğru, doğru, doğru.
Sen ne anlatıyorsun abi ya? Ben, benim çocuğum, benim iki çocuğum var.
Ben şuna kızıyorum dayı. Ben şuna kızıyorum. Ben bu gençleri, ben bu gençleri.
otuz altı yaşında oğlum, yirmi sekiz yaşında kızım. İkisi de Gazi Üniversitesi Beden Eğitiminden mezun. Hiç bulamadım ya. Ne anlatıyorsunuz siz ya? Ne anlatıyorsunuz ya?
Allah çarpsın var ya. Dayı, memleketin her yerinde iş var.
Nerede var abi?
Nerede var iş? Nerede, bana bir göstersene.
Her yerde.
Ben çocuğumu, ben çocuğumu bedava mı üniversitede okuttum? Ha?
Sokakta, bu sokakta her camda yazıyor.
Var, var. İlkokul mezunu, ortaokul mezunu.
Her camda yazıyor.
Tabii.
Bırakın abi, bırakın.
O zaman ben söyleyeyim dinle.
Bir saniye. Abi tek tek. Dur tek.
Ben söyleyeyim dinlesin o zaman. Ben benim çocuğum var tabii.
Dur. Gençler bir saniye.
Asgari ücrette işe alıyoruz diye alıyorlar. iki buçuk milyar para veriyorlar. Ben çocuğumu bedava mı üniversite okuttum? iki buçuk milyara çalışsın diye mi okuttum? Görüyoruz Fransa'da, İngiltere'de, İsveç'te, Kanada, Almanya, Amerika. Bütün çocuklar, gençler kaçmaya bakıyor. Niye kaçıyor bu çocuklar? Burada bıçak mı dürtüyorlar?
Eğitime gidiyor ama.
Eğit- eğitime gidiyor, çalışmaya gidiyorlar adam.
Avustralya'da yaşıyorum ben.
Bu kadar doktor, bu
Amcaya katılıyorum. Beni her gören gencimiz diyor ki abla beni götürebilir misin diyorlar.
bu kadar, beni dinle,
Avustralya.
Avustralya'da, evet.
beni dinle.
Hemen.
Bu kadar doktor, bu kadar hemşire yurt dışına kaçmak için çalışıyor. Bıçak mı dürtüyorlar? Geçinemiyor adamlar. yirmi dört saat nöbete sokuyorlar. yirmi dört saat ameliyata sokuyorlar. Bütün korona hastalarını veriyorlar. Çöpçünün, bekçinin aldığı maaşı alamıyor. Ne anlatıyor bu millette? Ne anlatıyorsunuz be? Ne anlatıyorsunuz? Bitmiş her şey. Her şey bitmiş. Bitmiş bu işler. Ab- abartma değil, buramıza gelmiş, dayanmış. Buramıza gelmiş.
Olay ne biliyor musun?
Bak benden bu kadar.
Eyvallah.
Benden bu kadar.
Abi valla ben böyle ekonomini... Abi telefon aldım. Abi beş bin liraya telefon aldım abi.
Dur.
Abi ben on bir yaşındayım ya.
on bir yaşında çocuk ekonomiyi sorguluyor.
Vallahi ülke batmış batmış. Şimdi bu e, röportajlarda şunu söylüyorlar. Siz yirmi sene önce çarıkla dolaşıyordunuz. Bilmem ekmek bulamıyordunuz. E, ben altmış dört doğumluyum.
Eyvallah.
E, devlet okulunda okudum. Ankara'da doğma, Ankara'da büyümeyim, Ankara'da okudum. Hiçbir zaman bunların bahsettiği şekilde okumadık biz. Bunlar yalan söylüyor. Bizim ayakkabımız da vardı, pantolonumuz da vardı. Telefonların çıktığında evimizde telefonlarımız da vardı. Çamaşır makinesimiz de vardı, buzdolabımız da vardı, televizyonumuz da vardı.
Olmasa ne olur? Şu anda da yok ki.
Hayır, hayır, Şunu, hayır, şunu söylüyorum. yirmi sene önce bunların hiçbiri yoktu diyorlar. Bunların hepsi var idi. Ee, yirmi, yirmi sene önce ya da otuz kırk sene önce yağ kuyrukları vardı. Tamam. Ee, bir dakika gençler.
Gençler. Abi
Ha, e, kıyma kuyrukları vardı. Ben de giriyordum. Et balık Param vardı.
Ama param vardı.
Ee, şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz Kıbrıs'a çıkarma yaptı.
Barış Harekatı.
Barış Harekatı.
Ve dünya ambargo uyguladı.
Dünya ambargo. Biliyorsunuz haşhaşa Amerika üretemesin dedi. Üretildi. Ambargo kondu.
Evet.
Bu ambargonun neticesinde dünyada da zaten bir bunalım olduğu için bu kıtlık e, kuyrukların hepsi normal. Peki şu anda ben size Sakarya'da et balık kuyruğuna gidin. Kaç seneden beri orada kuyruklar var. Hani yok dedikleri. Tamam, marketlerde de et var ama insanlar o marketteki eti alamıyor ki. Et, ucuz et almak için ve menşei ne olduğu belli olmayan eti almak için kuyruktalar.
Ucuz et alabilmiyor. Evet abi.
Hani yirmi sene öncesini kötülerken yirmi sene önce biz herhalde mağarada yaşıyorduk. Bu biraz önce bahsettiğim olayların hiçbiri yoktu. Şimdi refaha erdik. Hayır, şimdi daha kötü. Çünkü devlet okulları kapandı. Hani kapandı dediğim şu. Her tarafa mantar gibi dershaneler açıldı. Üniversite girmek için çocukların hepsi üniversite e, dershaneye gidiyorlar. Ailelere büyük bir külfet geliyor. Düşünün, bir çocuğun bugün bir maliyeti harçlığı elli liradan aşağı olmaması lazım. Çoğunun cebinde on lira harçlıkla gidiyor. Bunların kitaplarını, notlarını, yol parasını falan düşünüyor ama yemek parasını aklını almaz. Bizim zamanımızda böyle değildi. Adam gibi okuyorduk, adam gibi işimize gidip işimize geliyorduk. Ya bunların yaptığı yanlış bir şey.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Yok hani hakikaten çok konuşacak çok şey var ama saçma gelip de Avrupa'da, özellikle Avrupa'da gelen insanların, ben şunu söylüyorum.
Neden bir e, Yunanistanlı tekneleri binip de Türkiye'ye göç etmiyorlar, mülteci olmuyorlar? Bir Alman neden mülteci olmak için Türkiye sınırına dayanmıyorlar? Bulgarlar neden dayanmıyor? Romanlar neden dayanmıyor? Hep bu Müslüman ülkenin halkları e, göçmen olmak için Cezayir'den, Fas'tan, Suriye'den, Irak'tan, Türkiye'den akın akın gidiyorlar. Çoğu da e, yollarda perişan oluyor. Neden Müslümanlar gidiyor?
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
E, tabii onu düşünmek lazım.
Ağzına sağlık. Çok sağ olun.